Merhaba. Bugün sizinle çilekli turta yapacağız. Malzemelerimiz tereyağı 150 gram, bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya ve un. Şimdi bir tane de yumurtamız var. Şimdi yapmaya başlayacağız. Şimdi turta hamurunu önce yapacağız. Ondan sonra onu bekleteceğiz. Ondan sonra kalıba koyup fırında pişirdikten sonra kremasını hazırlayacağız. Bir yumurtayı kırıyoruz. Kırdık. Yumurtayı çırpıyoruz. İyice çırpıyoruz. Pudra şekerini ekliyoruz. Bir çay bardağı. Bunu da beraber karıştırıyoruz güzelce. Bundan sonra vanilyamızı ekliyoruz. Bir paket. Bunu da karıştırıyoruz. Şimdi hepsini koyduktan sonra bunları iyice karıştıktan sonra tereyağı 150 gram tereyağı rendeliyoruz. Oda sıcaklığında yumuşak olan, yumuşak bakın, yumuşak olan tereyağı rendeliyoruz. Tereyağı fark etmiyor. Hangi marka olursa da olur. Güzelce rendeliyoruz. Çok yumuşak görüyorsunuz. Hemen rendelemesi kolay. Karışması da kolay. Şöyle rendeliyoruz.
Güzelce hepsini sıyırıp koyduktan sonra tereyağı iyice rendeledikten sonra un ekleyeceğiz. Un göz kararıyla hamurumuz böyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz lazım. Şimdilik böyle bir su bardağı un ekledim ve hamurumuzu yoğuracağız. Güzelce her tarafını. İşte böyle bir hamur elde ettik. Bakın işte yumuşak. Şimdi bu hamurumuzu alıyoruz. Güzelce yoğurduktan sonra şöyle yumuşacık, bakın yumuşak. Şimdi turta tepsimize yerleştiriyoruz ve açıp her tarafını koyuyoruz. Turta hamurumuz hazır. Turta kalıbına yerleştirdik gördüğünüz gibi. Yumuşak hamur elde ettik. Şimdi bunu fırında 180 derecede turboda pişireceğiz. 20 dakikada pişiyor hamur. Ondan sonra kremayı hazırlamaya başlayacağız. Krema için bir tane yumurtanın sarısı çırpıyoruz. 2 yemek kaşığı şeker, 2 su bardağı süt. Benim bardak biraz büyük, sizinki siz su bardakta ölçü yapabilirsiniz. 1, 2 su bardağı süt. İyice çırptıktan sonra 2 yemek kaşığı nişasta, buğday nişastası olabilir, mısır nişastası olabilir, fark etmez. Ve 2 yemek kaşığı un. İyice karıştırıp ocakta pişireceğiz bunu. Yavaş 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 kısık ateşte 20 dakikada olur. Şimdi bizim turta hamurumuz hazır. Kremamız da hazır. Üstünü süslemek için şöyle çilek, portakal koyduk. Bu da hazır. İstediğiniz meyve koyabilirsiniz. Çilek yerine muz olabilir, kivi olabilir. Herhangi bir şey damak tadınıza göre. Şimdi kremayı sürüyoruz. Şöyle. Güzelce çilekle süslüyoruz. Şöyle. Turtamız hazır. Afiyet olsun.